Selamun aleyküm hanımlar. Fikir Sepeti Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle tek renkli hanımlar güzel bir battaniye çalışması yapacağız. Hem kolay olacak, hem çabuk ilerleyecek, hem de tek renk. Bu şekilde ben bir miktar zincir çektim. Siz istediğiniz uzunlukta zincirinizi çekebilirsiniz. Lafı fazla uzatmadan hemen örneğimi kurmaya başlıyorum. Öncelikle hanımlar tığımın üzerine doladım. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. zincirime bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir defa doladım, iki defa da çektim. 1, 2, 3 zincir çektim, üzerine aldım. 1, 2, 3, dördüncüye battım ve bir tane ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim, üzerine aldım. 1, 2, 3, dördüncüye battım ve bir tane trabzan yaptım. Bu şekilde hanımlar kutucuklar oluşturacağım. Arada 3 zincir çekeceğim ve dördüncü zincirime batacağım. Bakın böyle kutucuklar oluşturuyoruz sıra sonumuza kadar. Sıra sonuma geldim hanımlar. Kutucuklar oluşturdum. Bu şekilde dönüşte bir zincir çekiyorum ve örgümü çevirdim. Arka yüzünü döndüm. Üzerine alıyorum. Bunu atlıyorum. Buradaki yuvaya atladım ve ikinci yuvaya 3 tane trabzan yapacağım. 1, 2 ve 3. Elimi bakın biraz gevşek tutuyorum. Sıkmıyorum. İlmeklerimi biraz uzatarak çekiyorum. 1, 2, 3 zincir çektim arada. Üzerine doladım. Şimdi döndürüyorum. Bakın bu 3 trabzanımın beline ve de şuradaki zincirimin beline denk gelecek şekilde şu şekilde batıyorum. Çektim trabzanımı, bir trabzan yaptım. Aynı yere tekrar 3 tane trabzan yaptım. Sonra hanımlar bakın şuradaki direğimin tepesine bir tane sık iğne yaptım. Tekrar yapacağız. Üzerine alıyorum. Burada zincir çekmiyorum. Birinci kutumu atladım. İkinci kutunun içine biraz ilmeklerimi bu şekilde uzatarak bakın bir defa doluyorum. İki defa da çekiyorum ama biraz ilmeklerimi uzatarak çekiyorum. 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Üzerine aldım. Buradaki 3 trabzanım ve şuradaki zincirim böyle üçünün üzerine hanımlar 3 tane trabzan yapıyorum. Beline dolayarak. Arkasını çevirelim bakın. Arkadan da önden de bu şekilde dolayarak trabzanımızı yapıyoruz ve yine zincir çekmeden geliyorum. Şuradaki direğimin üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Her bir modelimizi iki kutunun üzerine kuruyoruz bu şekilde. Tekrar bir tane daha yapalım. Üzerine aldım. Birinci kutumu atladım. İkinci kutumun içine ilmeğimi uzattım ve iki seferde çektim. İlmeklerimi uzatarak 3 tane trabzanımı yaptım. Arada 1, 2, 3 zincir çektim. Üzerine aldım. Hepsinin bu şekilde içinden geçirerek, bakın buradan hepsinin içinden geçirerek yine ilmeğimi uzatarak çekiyorum ve trabzanımı yapıyorum. Üzerine aldım. İçinden geçirdim, çektim, kapattım. Tekrar buraya 3 tane trabzan örmüş oldum. Ve geldim şuradaki yere bir sık iğne yaptım hanımlar. Bakın iki kutudan. Her bir modelimiz iki kutudan. Şunu kullanıyoruz, şunu kullanıyoruz. Sonunda yine buraya bir tane sık iğne yapıyoruz. Yine üzerine alıyorum. Tekrar bir tane daha yapalım sizinle. 2, 3 tane yaptım. Buraya arada 1, 2, 3 zincir çektim. Üzerine aldım ve buradakilerin hepsinin birden beline doladım ve buraya 3 tane trabzan yapıyorum. 3 trabzanımı yaptıktan sonra şuradaki direğimin tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar böyle devam edeceğim arkadaşlar. Sıra sonunda en son yuvamın içine de battım. Burada zincir çekip döndüm. Şuraya da zincirin tepesine burada hanımlar direk gibi düşünerek buraya da bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 5 zincir yeterli. 6 da olabilir. 6 tane zincir çektim. Döndüm. Şuradaki tepeye bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Şu ortadaki sık iğnenin tepesine bir tane trabzan yaptım. 3 zincir çektim.
Tam tepeye bir sık iğne, 1 2 3 zincir çektim, üzerine aldım. Aradaki sık iğnenin tepesine trabzan. 1 2 3 zincir, tam tepeye bir sık iğne, 1 2 3 zincir, trabzanımın arasına, pardon, iki şeyin arasındaki, iki modelin arasındaki sık iğnenin tepesine de bir trabzan yapıyorum. Bu şekilde bu sıramızda devam ettirelim. En sona geldim hanımlar. 1 2 3 zincir çektim. Bakın. Sıra sonuma geldim. Üzerine aldım. Şurada ilk yapıp döndüğüm sık iğnenin tepesine bir tane trabzan yaptım. 1 2 3 4 zincir çekiyorum, dönüyorum. Üzerine aldım. Şuradaki trabzanın tepesine 4 tane, 3 tane trabzan yapacağım hanımlar. Zincirimle beraber 4 olacak. Bu şekilde burası yarım olarak devam edecek. Şimdi şuradaki sık iğnenin tepesine tekrar bir tane daha sık iğne yapıyorum. Üzerine aldım ve tekrar bakın bu kutuyu bıraktım. Bu kutunun içine yine modelimizi aynı şekilde devam ettiriyoruz. 3 tane trabzan, 1 2 3 zincir üzerine aldım ve tekrar trabzanların hepsinin birden beline 3 tane trabzan ve tekrar buraya bir tane sık iğne. Bakın modelimiz bu şekilde kayarak böyle ilerleyecek. Sıra sonuna kadar aynı şekilde devam edeceğim arkadaşlar. 3 tane yaptım. Birinci kutuyu bıraktım. İkinci kutunun içine şuraya tekrar 3 tane trabzanımı yaptım ve şuradaki sık iğnemin tepesine bir tane yine sık iğne yaptım. Bakın modelimiz bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyecek. Sıra sonunu da göstereceğim hanımlar. Tekrar 3. sıraya geçeceğiz. Sıramın sonuna geldim. Bakın hanımlar, üzerine alıyorum ve şuradaki zincirimin 6 zincir çekmiştim. Burada 6 zincir çekip döndüm. Yerin tam ortasına 1 2 3 ve 4 tane trabzan yaptım. Bakın bu dönüşe. Burayı da yarımladım bu şekilde. Bir zincir çektim, döndüm hanımlar. Tam şu ortaya tekrar battım. 1 2 3 zincir çektim, üzerine aldım. Araya battım, bir trabzan yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Tam modelimin tepesine bir tane sık iğne yaptım. Yine yuvalarımızı bu şekilde oluşturmaya başladık bir önceki sıradaki gibi.
Dönüşte yine ilk sırada ne yaptıysak yine aynısını uygulayacağız hanımlar. Ben biraz modelimi ilerleteceğim. Bakalım nasıl olacak. Dönüşe geldim hanımlar. Burayı da atlamak istemiyorum. Şurada yarım yaptığımın tepesine tekrar bakın. Bir tane sık iğne yaptım. Bir zincir çektim, döndüm. Tekrar o sık iğnenin üzerine bir sık iğne daha yaptım ve modelimi tekrar kurmaya başladım. Birinci kutuyu bıraktım. İkinci kutuya atladım. 1, 2, 3 zincir çektim. Üzerine aldım ve buradan hepsinin belinden dolayarak bu şekilde 3 tane trabzanımı yaptım ve buraya bir tane sık iğne battım. Bakın bu şekilde modelim böyle kaydırarak ilerleteceğim. Hanımlar örneğimi tamamladım, bitti. Güzel bir örnek. Hem tek renk hem de böyle rahatlıkla kolaylıkla örüp gidebileceğiniz bir model. Bakın arkası da yine kendisi gibi, önü gibi aynı. Değişiklik yok. Bunu hanımlar angora iple çalışabilirsiniz yelek modeli olarak. Ben bebe yünüyle çalıştım. Lif ipiyle de çalışıp battaniye örebilirsiniz. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.